Hemen ilk konuğumu davet edelim. Hatice Dinçer geldi. Programımıza oğluyla beraber katılıyor. Kızı 3 Aralık tarihinde evi terk ediyor. Tam 20 gün sonra biriyle nikah masasına oturuyor. Ben böyle damat istemem isyanıyla geldi. Şimdi hazırsanız programa başlıyoruz. Buyursunlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Esin.
Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Teşekkür ettik. Sizler nasılsınız?
İyiyim. Kaç kardeşsiniz Erdinç?
Üç kardeş.
3 çocuğunuz var.
Evet.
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 Erdinç çok kıymetli galiba, onunla gelmişsin.
Evet.
Hepsi kıymetli çocuklarımın.
En büyük.
Hepsi kıymetlidir.
Hepsi kıymetli.
Evet.
Erdinç destek olmak için mi geldi?
Evet.
Hayır, öbür çocuğum görevli olduğu için görevde.
Evet.
Görevli ama anneciğinin yanında kız kardeşi için burada.
Kız kardeşi için burada değil. Bu imam, vekil imamdı. Öbürü Muş'ta araştırma görevlisi ilahiyette.
Ne güzel evlatlar yetiştirmişsiniz.
Onun için gelemiyor buraya. Onun için
Buradan da sevgilerimizi gönderelim ona.
evet, o da çok üzülüyor annesinin buralara çıktığı için ama beni buralara kadar getirip de çıkartanlara hakkımı helal etmiyorum. Hiçbir zaman. Çünkü tertemiz çocuklarımın araştırma görevlisi olan Arda Dinçer oğlum, vekil imam olan Erdiş Dinçer oğlum, hafızlıkta okuyan Büşra Nur kızımın adına konuşuyorum. Saf tertemiz annesi, saf tertemiz çocuklarımın beni buraya çıkartıp da buralara kadar getirenlere hiçbir zaman hakkımı helal etmiyorum. Beni buraya getirmeye mecbur bırakanlara.
Ama bak en azından derdini çözecek ben varım yani.
Evet.
Aysa ben sana
Evet. Evet.
Esra Hanım, ben sana kurban olurum.
Ay sağ olun.
Senin Allahu Teala devamlı başarını sonuna kadar devam etsin.
Amin. Amin.
Hiçbir zaman bileğin bükülmesin.
Amin. Şimdi Hatice anne neden burada sevgili seyirciler? Giresun'dan geliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet canım.
Giresun'da yaşıyorlar. Üç çocuğu var. Zaten oğlu evlatlarını çok güzel anlattı. Bir de kızı var Büşra Nur. Karahasan. Büşra Nur biraz önce bahsettiğim gibi 3 Aralık tarihinde evlerinden siz pazardayken, siz karı koca pazarda çalışıyormuşsunuz.
Pazarcılık yapıyorum çocuklarımın fedakarlığı için. Onlara destek olmak için, kimselere muhtaç etmemek için çocuklarımın yüzünden çalışıyorum.
Helal olsun.
Bir tecik kızımı 14 sene sonra meydana geldi. Onda ne bir hala ne bir kız kardeşleri yoktu. Eşim çok İsterdi Allah'tan kızım olmasını. Ben kalp hastası olarak doktor bana izin vermiyordu. Ben onu Allah'ımın izniyle, Cenab-ı Allah'ımın gücüyle meydana geldi. 21 senedir emek verdim, fedakarlık verdim. O benim canımın bir parçasıydı.
Ya, canınızın bir de 14 yıl sonra yani insan anneliği.
14 yıl sonra Allah onu bana verdi. Kız kardeşi yok eşimin, halası yok. 3 evin bir kızı, ablamın da çocukları yok. Onun 3 ev onun üstüne fedakardı.
Hayır, Hatice anne ben sana başka bir şey soracağım. Şimdi iki oğlun oldu.
Bak şimdi.
Harala güreli o gençlikle annelik bak.
14 sene sonra.
Annelik o harala güreli mikrofonu düzeltecek ekip arkadaşım. Harala güreli o anneliği çocukları büyütürken yaşayamıyorsun. Tam yani sen büyüyorsun, çocuklar büyüyor. Ama 14 yıl sonra artık her şeyin bilincinde olan bir kadın olarak tekrar çocuk doğurmak o çocuğu daha bilinçli yetiştirmene sebep oluyor. Daha farkındasın çünkü.
Ama ben çok hastalık çektim. O hastalığı çekirken bu iki kardeş ona anne oldu.
Peki Büşra Nur,
Daha çok küçük abisi onu sadece, affedersin, meme vermedi kaldı. Onu lise yıllarında okuldan gelirdi. Geceleri mamasını, onun ne yiyeceğini, ne içeceğini bilir.
helal olsun ya. Çocuklarınız var mı Erdinç Bey?
Yok, ben boşandım. Evet, evet.
Boşandınız. Diğeri evli mi?
Yok, o da bekar.
Yok, o da bekar. Çünkü daha doktorasını yapıyor. Diyor ki anne ben doktoramı bitirmeden böyle işe atanmak istemiyorum. O en sonra.
Evliliği atan. Hayır şeyi merak ettim. Eğer Erdinç'in çocukları varsa düşünsenize gençlik dönemin...
Erdice zaten
Hayır kendi kardeşine bu kadar iyi bakmış, gece kalkmış, mamasını vermiş, uyutmuş, uyandırmış.
anne hasta, kalp hastası, kalkamıyorum.
Hayır ama kendi evlatlarına da çok iyi bir baba olurdu. Şimdi Büşra Nur 3 Aralık'ta evi terk ediyor. Sonra da biriyle nikah kıyıyor. Nikah kıydığı kişi de şu anda aslında resmi nikahlı eşi Güven Karahasan.
Ona lütfen, ben ona eşi demeyin. Sizden rica ediyorum.
Ama şimdi resmi nikah kıyıldığı için ne diyeyim?
Ama şöyle, ben o, bak o şahıs, bak şimdi,
<laughs> Hayriye teyze o şahıs dedirtiyordu da. O şahıs değil ama kızının bak aile cüzdanı var.
bir saniye, bir saniye.
Tamam kızma canım, Allah Allah.
Kızmıyorum, ah kurban olurum ben sana.
Sen tahammül edemiyorsun eşi dememe.
Kızmam. Yalnız ben sana gerçekleri söylemek istiyorum. Ben o Nuri Demir'e dedim ki belediye başkanına. Kızımı zorla kaçırdılar. Benim kızıma ne olursun nikah kıyma. Kızım çünkü o adama layık değil, ona zorla kaçırıldı. Zorla kaçırdı.
Hatice teyze şimdi layık mı değil mi? Zorla mı kaçırıldı, kaçırılmadı mı?
Zorla kaçırdı. Bir saniye.
Şimdi zorla kaçırıldı. Zorla kaçırılan kızınız nikah masasına oturtuldu değil mi?
Bir saniye.
Dur bir saniye vereceğim, bir seyircilerime de anlatayım.
He.
Şimdi seyirciler diyor ki ne oluyor diyor.
He ya.
Anne diyor ki ona damat denmez, ona eş denmez, o şahıs denir de. 3 Aralık'ta kaçıyor muhtar Güven Karahasan'ın amcaoğlu. Hatta amcası arıyor ve aileye haber veriyor. O süreçleri inceleyeceğiz. Şimdi zorla kaçırılmada hani şu poz verilmez. Nikah masasına oturtulur mu?
Bana dedi ki söyledim olduğu cevap Nuri Demir dinlesin.
Nuri Demir kim?
Ben belediye başkanı.
Belediye başkanı, sevgilerimi gönderiyorum da.
Bak şimdi bana dedi ki ben dedi 21 gün bekledim dedi. 21 gün sonra dedi, gençler geldi nikahını kıydım. Dedim ki onun bir annesi var.
Kızın 21 yaşında.
Babası var, abileri var. Bizi rıza ettin mi? Bizi aradın mı? Biz razılı mıyız? Rızamız var mı bu çocuğa nikah kıyılması için? Hatta ben sana söylemiştim telefonla, mesajla. Ne olursun. Hayır.
Hatice teyze, ilk bu kızın kaçmasına gelelim.
Evet, buyurun.
Kaçtı. Sabah akşam geldiniz evde Büşranur yok. Değil mi?
Evet.
O günü bir anlatabilir misiniz ve ondan sonra yaşanan tüm olayları?
Benim kız daha zaten, şunu ta baştan anlatmak istiyorum.
Anlat.
Sayın seyirciler de dinlesin. Benim kız zaten kaçırılmadan bir hafta önce evimin altındaki oturduğumuz komşumuz, o hiç uzun zamandır görüşmemiştik. Kızım da görüşmüyor, ben de görüşmüyordum.
Alt komşuyla.
Alt komşuyla. Bir gün abi evde zile basıyor o kız. Hilal Coşkun dinlesin. Hilal
Söz hakkı ve cevap hakkı vardır.
Coşkun kız eve geliyor, kapıya vuruyor abinin yanından. O kızımı alıyor, evine götürüyor.
Ama normal bir şey hani iki komşu.
Bir saniye, bir bitirelim bir. Sonra, kusura bakma, özür dilerim bak. Özür dilerim sizden.
Hatice teyze sen de kolay bir kadın değilsin, ben sana söyleyeyim. Yani kolay bir kadın değil.
Sonra kızıma çay içiriyor, pasta yediriyor.
Evet.
Ben pazardan geldim. Arabayı boşaltmadan eşime dedim ki arabayı siz boşaltın. Hilal denen kız beni camdan görüyor. Hemen arabamın yanına geldi. Dedi ki Hatice teyze senin kızın bizde hasta oldu. Dedim ki Hilal dedim sen bu kızımı dedim bu korona zamanında dedim niye size çağırdın? Neden yanına getirdin? Dedi ki ben ders çalışmak için çağırdım kızını dedi. Dedim ki hastalık dedim. Görüyorsun dedim ne durumda olduğunu dedim. Neden çağırdın? Kızın dedi hasta oldu bizde yatıyor gel bak dedi. Nasıl indim arabadan hiç daha bir şeye bakmıyorum. Koştum daldım onların içerisine. Baktım ki çocuğum bir başka bir çocuk olmuş. Yüzü gözü bembeyaz kendine gelemiyor. Bir oraya düşüyor bir buraya düşüyor.
Ne yemişti? Pasta.
Çocuğuma ne yedi de pasta değil. Bence çocuğuma madde kullandırdı madde.
Şimdi alt komşun ama bu.
Biliyorum o bak. Sonra çocuğu aldım kucakladım. Sürükleyin eve götürdüm.
Evet.
Sirkeli su içirdim. Midesini yıkadım. Eline sokturdum kızım sok kusturdum. Tertemiz yıkandı.
Doktora niye götürmediniz? Şimdi maddeden şüpheleniyorsanız eğer.
Dışarı çokma şeyi var ya.
Hayır ama hastaneye gidebilirsiniz. Bu çok elzem bir durum.
Maddeyi sonra düşündüm. Sonra. Anlattı bana durumu. Sonra düşündüm.
Hatice teyze buralardan başlarsak biz hikayenin sonunu getiremeyiz.
Getirmeyin işte. Ben kısa keseyim.
Yani Hilal bu kızının kaçması, kaçtığı kişiye dair her şeyi biliyor.
Biliyor. Çocuk biliyor.
Senin iddian bu sanırım.
Kızım arkadaşına götürüyor. 3 gün içinde arkadaşına götürüyor. Kızımın kazağını alıyor. Saçını kesiyor.
Kızıma pasta çay içiriyor, başka maddeler de yediriyor. Çocuk eve...
Bu sizin iddianız. Söz hakkını, cevap hakkını kullansın.
Çocuk bana dedi ki bir saniye bak çocuk, oğlum da burada. Kız bana dedi ki anne benim tamamıyla başımın içinde aklım, zihnim hep boşaldı dedi. Ben de hiçbir şey beyin yok. Benim dedi tamamıyla ben oldum bir robot dedi. Hiçbir şey duymaz oldum, dinlemez oldu, bir şey alamayayım gücüm dedi. Her şeyim bitti dedi.
Ya başka bir şey olabilir, zehirlenmiş olabilir, pasta bayat olabilir, içerisindeki madde alerji yapmış olabilir.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.